Bu dersimizde WordPress'te bileşenler nasıl eklenebilir ondan bahsedeceğim. Bileşen dediğimiz zaman sitemize hemen giriş yapalım. Alt tarafta burada son yazılar, son yorumlar, arşivler, kategoriler, meta dediğimiz bölüm var. Burası bileşenler sayesinde hemen hızlı bir şekilde oluşturulabiliyor. Bunu yapmak için yönetim paneline girdikten sonra görünüm kısmında bileşenler var. Buraya tıklıyoruz. Sol tarafta mevcut bileşenlerimiz bulunmakta. Bunları sağ taraftaki alt kısım 1, şurayı da açalım. Alt kısım 2'ye taşıyoruz ve böylelikle ana sayfamızda bulunan bölümleri oluşturmuş oluyoruz. Dikkat ederseniz burada arama bölümü, son yazılar, son yorumlar var. Bileşenlerimiz de aynı şekilde alt kısım 1'de bunları görüyoruz. Alt kısım 2'de yine arşiv, kategoriler ve meta var. İkinci kısım da burası. Tabi bunlar sizin seçtiğiniz temaya göre de değişiklik gösteriyor. Bazı temalarda sağ tarafta veya sol tarafta bileşenler bulunabiliyor. Ben şu an WordPress'in ilk yüklediği temayı kullandığım için sadece buradaki bileşenleri anlatacağım. Yönetim paneline girdikten sonra mesela orada takvim yayınlamak istiyorsunuz. Hemen şu şekilde mouse'umuzun sol tuşuyla istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. İsterseniz burada yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. Burada takvim demiş, başlık ismi istemiş. Başlığı yazıyorum. Takvim yazdıktan sonra kaydet diyorum. Tekrar sayfamıza geliyoruz. Sayfamızı yenilediğimiz zaman alt tarafa takvim şeklinde ismiyle yerleştiğini görebiliyorsunuz. Eğer bileşeninizi kaldırmak isterseniz de tuttuktan sonra sol tarafa atabilirsiniz. Veya şu şekilde sil diyebilirsiniz. Tekrar sitemize gelelim. Sayfamızı yenileyelim. Bakın bu şekilde silinmiş oldu. Aynı zamanda yönetim panelimizin yukarıda canlı ön izleme var. Buraya girelim. Sol tarafta bu şekilde karşımıza geldi. Alt kısım 1'e bastığım zaman iki tane bileşen var. İsterseniz buradan bir bileşen ekle bölümüne tıklayarak da buradan bileşen seçebilirsiniz. Mesela burada sayfalar var. Mouse'umu sol tuşla tıklıyorum. Bıraktığım zaman sol tarafa geldi. Buradan ilgili bölümleri yine dolduruyoruz. Başlık demiş. Sayfa yazıyorum. Sayfa başlığı demiş. Sayfa başlığına göre sıralasın. Ayrı tut demiş. Bunları da sayfa numaralarında yazabilirsiniz. Bitti diyorum. Sayfamızın altına geldiğimiz zaman bakın sayfa isminde hemen oluştuğunu görüyorsunuz. Sayfalarımızı otomatik olarak çekti. Silmek istiyorsanız sil diyorsunuz. Eğer son halini yayınlamak isterseniz de bakın burada yayınla bölümü var. Buraya bastığınız zaman ana sayfanızda hemen bu şekilde değişecektir. Bu alt kısım bütün sayfalarda bulunmakta. Mesela iletişim sayfamıza girelim. Bakın yine alt tarafta bulunuyor. Basketbol kategorisine gidelim. Bakın yine burada. Bileşenlerimiz sürekli olarak karşımıza geliyor. Yani sadece ana sayfada bulunmuyor. Böylece sizler de istediğiniz bileşenleri hemen hızlı bir şekilde ekranınıza taşıyabilirsiniz. Veya alt kısım 2'yi de buradan da yine değiştirebiliyorsunuz. Çarpıya tıklıyorum.
Değişiklikler kaydolmasın. Bunun haricinde de eklentiler bölümünden de farklı bileşenler de yüklenebiliyor. Şu an WordPress'i ilk defa yüklediğimiz için mevcut bileşenlerimiz bu kadar karşımıza geliyor. Zaten buradaki bileşenler de size çok fazla yardımcı olacaktır. İsterseniz HTML kodlarıyla da yine farklı şekilde bileşenler de oluşturabiliyorsunuz. Bileşenler konusunda benim anlatacaklarım bunlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.